Güzel insanlar merhaba. Nasılsınız görmeyeli dünden bugüne? <laughs> Dilerim iyisinizdir. Efendim 29 Aralık 2024 Cumartesi hafta sonu. Dilerim hafta sonunuz, cumartesiniz güzel geçiyordur. Dinleniyorsunuz, ağzınızın tadını çıkarıyorsunuzdur. Tabii bugün de çalışan bir kesim vardır. Allah da onlara kolaylık versin. Herkesin akşamına hayırlı geçmesini temenni ediyorum. Efendim, bugün de size şöyle güzel bir kitabı tanıtacağım. Efendim, Gurbetten Süzülen Şiirler, Mısralardaki Öyküm kitabı. Burada gördüğünüz gibi 12 yazar bir araya geldik. Böyle güzel bir hatıra, güzel bir edebiyat bir araya getirdik. Efendim, fazla uzatmadan sağlığınıza bir yudum kahve. Abartmadan. Efendim, müsaadenizle bu giriş bölümünü okuyayım biraz, bir sayfelik. Efendim, Gurbetten Süzülen Şiirler kitabın 85. sayfasında Mısralardaki Öyküm kitabından size kendimi tekrar tanıtıyorum. Münir Sevim, Almanya. 1947 Mersin Balıkçı Köyü Karaduvar doğumluyum. 1970'te genç stajyer bir muhabir olarak Avrupa'ya gittim. Ana ikamet yerim Almanya Köln'dür. Avrupa'da özellikle Almanya tartışmasız Avrupa Birliği'nin her yönden lokomotifidir. Oradan gelip burada kesip atanlara lütfen itibar etmeyin derim. Ben çok seviyorum Almanya'yı. Her çeşit eğitime destek ve teşvik en iyi bir şekilde daima olmuştur. Şahsen ben eğitimimi çok genişlettim ve geliştirdim. 3 lisanla Almanya'ya gittim. Bugün 6 lisan konuşabiliyorum arkadaşlar. İnsan hakları, kadın erkek eşitliğine, kural ve nizama çok önem verilir. Genelde insanlar çok kibardır. Kavga, gürültü arasanız da bulamazsınız. Müsaadenizle şurada bir şeyi ima etmeden geçemeyeceğim. Misal, Genci, yaşlısı herkes, herkese selam verir arkadaşlar. Statünüz her ne olursa olsun, basit bir misal, sabah henüz şafak sökmeden yolu, kaldırımı, süpüreni dahi işe giden gelenler günaydınlaşır. Efendim maalesef güzel Türkiye'mizde bir apartmanda oturanların çoğu aynı asansörü kullandıkları halde şahit oldum. Birbirlerinin yüzüne dahi bakmıyor arkadaşlar. Çok üzücü, çok yani utanç verici bir şey. İnsanlığa sığmıyor. Çok yazık. Nerelere gelindi böyle? Ben eğitim, eğitim ve yine eğitim diyorum. Cümlenize selam ve sağlıklarımı sunuyorum. Bu benim giriş konuşmam. Fakat şurada gurbetle ilgili bir kitap olduğu için bir yazımı sizinle paylaşmak istiyorum müsaadenizle. Ah gurbet, ah gurbet, sen benim gözümü açtın, her dalda cambaz gibi oynattın. Yürüdüm, koştum, kaydım, düştüm, yüzdüm, daldım, bazen bocaladım. Lakin bir eksiklik vardı deyip hep yandım. Bazen kandım, bazen de aldandım. Anam dedim, babam dedim, aile, eş, dost, arkadaş, akraba. Geriye kaldı buhur ile bir dua. Maalesef zaman geçiyor. Kader midir bilinmez, lakin Münir der ki yok öyle bir kumbara. Kafan estikçe harca babam harca. Be Ademoğlu, sen bir asker değilsin, yakınma sen fazla. Her şeyi sen istedin, sen yaptın tek başına. Tilki gibi dolaştın durdun, Köln dedin, Mersin dedin, aslında iyi ettin. Kimileri gitti tersine, sen döndün memleketin Mersin'e. <laughs> Evet, güzel insanlar. Dilerim hoşunuza gitmiştir. Yani hatıra biliyorsunuz. Güzel bir kitap. Bakın burada tanıdığınız çıkar mı bilmiyorum ama burada çok ödüllü yazar arkadaşlarım var. Ben gurbette olduğum için burada yarışlara, efendim fuar açılışlarına katılamıyorum. Dolayısıyla hafiften gidiyorum daha doğrusu ama sizinle bu gibi güzel şeylere tanıştırmak bana zevk veriyor, gurur veriyor. Arkadaşlar, kafanızı şişirmeyin fazla. Size güzel bir hafta sonu diliyorum. Unutmadan Klasik selamım, arkadaş, dost, akrabalarıma kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'ın izniyle yarın da kısmet olursa bir video çekmek istiyorum. Sizi görmek ne güzel. <laughs> Allah'a ısmarladık.